Ben Servet Şan Durukan. Bugün sizinle biraz kendimden bahsedeceğim. Biraz da kitabım Gök Mavi Göz Mavi'den bahsedeceğim. yirmi yıllık bir öğretmenim ve taze bir yazarım. Ee, İzmirliyim. Ee, kızımla beraber, e, ailemle beraber İstanbul'dayım. Ee, öğretmenliğime devam ediyorum ve bir yandan da yazıyorum. Ee, bu benim için keyifli, güzel, hayatımın en tatlı dönemlerinden biri. Ee, Gök Mavi Göz Mavi ile yaşadığım bu dönem. Ee, öğretmenliğimin haricinde e, başladığım bu edebiyat yolculuğu bütün birikimlerimi herhalde ortaya koyabileceğim bir yolculuk oluyor. O yüzden keyifliyim. Kitabımı eline alanlar Gök Mavi Göz Mavi kapağını gördüklerinde, ismini gördüklerinde hele o e, adını, kitaba adını veren öykümün böyle daha e, umutvari bir öykü olduğunu düşünüyorlar. Ama öyküyü okuduklarında bir anda şaşkına dönüyorlar. Hayat böyle bir şey zaten. Ters köşe yapıyor hep. Ee, bizler bazı şeyleri görmezden gelerek yaşamayı öğreniyoruz. Tabii ki bu hayatta kalmak için verdiğimiz e, yüzyıllardır süren <laughs> evrimin bir sonucu belki ama o görmezden geldiğimiz acılar bir yerde yaşanıyor. Ve insanlar bunu dile getiremeyerek, kendi içlerinde yaşayarak e, o büyük acının içinde, girdabın içinde dönüp duruyorlar. Ben bunları dile getirmeyi istiyorum. İnsanların acılarını aynı zamanda umuda dönüşebilmesi için birilerinin anlatması gerekiyor. Bu amacım e, yaradan e, pay çıkarmak değil. Böyle anlaşılmasını da istemem. Ama onların görmezden gelinmesi o acıların yaşanmadığı anlamına gelmiyor. O yüzden birileri dile getirmeli. Ben de dile getirmek istiyorum. Bunları dile getirirken de insanları sorgulamasını sağlamalıyız. Biraz toplumun görmezden geldiklerini dile getiren yazarlardan e, biri olmak için bu yoldayım zaten. Bu insan olarak çok kolay bir şey değil zaten. Hani o baskıyı mutlaka herkes hissediyordur. E, oldum diye bildiği, bilen biri değilim zaten. Hani hayata hiç öyle bakmadım, oldum. Hep ham olarak görüyorum. Herkesi ham olarak görüyorum. Bu e, öğretmen olmanın verdiği bir şey. Çünkü her an bir şey öğreniyorsunuz, her an değişiyorsunuz. Haliyle de e, kendi sürecimde de o yarışmaya katılırken e, olabileceğini düşünmemiştim aslında. Tam oldum diyerek de yola çıkmamıştım. Gönderdiğimde bunun dönüşünü böyle aldığımda ha, demek ki doğru yoldayım dedim. Bundan sonra bu baskı e, benim daha iyi yazmamı sağlar mı? Hep beraber <laughs> göreceğiz. Hiç bilmiyorum. Çünkü ben bunları düşünerek yazmıyorum.
Yani e, daha iyisini yapayım tabii ki herkes kadar bende de var. Ama ben gördüğümü, yaşadığımı insanlara aktarmak ve içimdeki o e, duyguyu paylaşmak için yazıyorum. Bu e, bir Türkçe öğretmeni olarak yıllardır verdiğimiz e, mücadelenin e, yansıması olacak sözlerim. Şöyle anlatabilirim bunu. E, ben öğrencilerimle tüm kitapları, tüm metinleri okumayı ve eleştirmeyi tercih ediyorum. Eğer çocuğu sınırlarsak, engellersek, bu sınırlama, engelleme onlardaki merakı artırıyor ve ne yaparsanız yapın o kitapları zaten okuyorlar. Wattpad tehlikeli, şöyle tehlikeli, denetimsiz. Tamamen denetimsiz. Yani e, çocukların yaş gruplarına göre e, kitapların dağılımı olduğu iddia edilse de öyle değil. Tam bir denetimden geçmiyorlar. Haliyle çocuk bir kitabı okuduğunda, yaşının üzerine bir kitabı okuduğunda anında kendi bedeninin üstüne çıkıyor ve o duyguları değişiyor, hayata bakış açısı değişiyor. Burada çocuğa öğreteceğimiz en önemli nokta şu: sorgulama. Okuduğu her metni sorgulama, beraber sorgulama. Onun içine şüphe tohumunu atma. Doğru mu, yanlış mı, benim değer yargılarımda e, bu metin nerede dedirtme çocuğa. E, bu e, kaç yaşında ortaya çıkar, ne zaman yapılır? Çok küçük yaştan itibaren ebeveynle başlayacak, okulda devam edecek bir süreç. Ben öğrencilerimle beraber kitapları okuyorum. Benim seçtiğim kitaplar var ve onların tabirleriyle çerezlik kitaplar var. Bir de edebi kitaplar var, dolu dolu düşünce anlatan kitaplar var, hayatı sorgulayan kitaplar var. Bana arada sırada kitapları getirirler ve bu çerezlik kitabı okuyabilir miyim derler. Ben ona müsaade ederim ama sonra o çocuğu mutlaka dinlerim. O kitap üzerine mutlaka dinlerim. Ebeveynin yapması gereken temel şey ve öğretmenin yapması gereken temel şey eleştirel bakış açısını çocuğa kazandırmak. Bunu yapmalıyız. Hep birlikte bunu yapmalıyız. Okudukları kitaplar, okudukları metinler, Türkçe kitaplarında, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bize gönderdiği kitaplardaki bütün metinler okunurken eleştirel bakış açısıyla okunmalı, sorgulanmalı. Çocuk buna başladığında artık kendisi de fark ediyor. Tabii ki e, hiç okumaması gereken, yaşına uygun olmayan şeyleri okuduğunda dünyası yıkılan öğrenciler de oluyor. Bunu sorgulamayı başaran çocuklar da oluyor. Bizler yol göstereceğiz, bizler rehberiz. Nasıl davranmaları gerektiğini öğreteceğiz. Ve o davranışı kazandırdıktan sonra da diledikleri her şeyi okuyabilir çocuklar. Öykü yazmaya her zaman devam ediyorum. Ee, öyküyle başladım. Ee, çalışmalarımın arasında bir roman, bir de biyografi var şu anda. Ee, romanı henüz tamamlamadım. O öyküden farklı çünkü roman yazmak. Süreç işliyor.
Ve e, yazmak istediğimizin gerçekçi olmasını istiyorsak da emek vermek gerekiyor. Daha bununla ilgili istediğim kıvama gelmedi. E, biyografi Füruğ Ferruhzad üzerine bir biyografi. Bunun üzerine çalışıyorum elimden geldiğince. Füruğ çünkü çok derin bir yazar. E, onun üzerine çalışıyorum. E, öyküler e, ara ara e, yazıyorum, kenara atıyorum. Onlar orada bekliyor. E, öykülerim de devam edecek. E, roman devam edecek. Bir biyografi devam edecek. Ama hangisini önce tamamlarım, hangisi önce okurla buluşur şu anda bilmiyorum. E, birazcık o süreç içinde hayat gibi benim için her şey. E, her an her şeyi değiştirebiliyorum. Bazen çok tıkanabiliyorum. E, çünkü aynı zamanda bir öğretmenim. İkisini bir arada götürmeye çalışıyorum. Bazen çok iyi bir öğretmen, çok kötü bir yazar <laughs> olabiliyorum. E, o yüzden öğrenci yetiştirmek, insan yetiştirmek biraz daha önceliğimde olduğu için e, yazarlık sürecinde arada sırada aksatabiliyorum. Bakalım göreceğiz. Ben e, popülist yaklaşımla e, okuyan ve yazan, üreten biri değilim. Okurken de buna dikkat ediyorum, yazarken de buna dikkat ediyorum. E, biraz daha meselesi olan, biraz daha e, hayatı sorgulatan, bunun üzerine hep derslerimde de hep üzerine basıyorum. Öğretmen tavrıyla da konuşmak istemiyorum ama e, bizler bir şeyleri yanlış yapıyoruz ki dünyanın şu an içinde olduğu durumdan hiç kimse mutlu değil. Değiştirmek için okuduğumuzu da ürettiğimizi de değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü hayat bir sorgulama, hayat ölüme bir karşı çıkış ve e, biz ölüme karşı çıkarken de bir beden oylumunda bir boşlukla geliyoruz aslında bu dünyaya. Boşlukla, o boşluğumuz yavaş yavaş büyüyor. Bebeğin bir boşluğu var, yetişkin bir insanın boşluğu var. O boşluğu okuyarak, o boşluğu üreterek dolduruyoruz. Ve eğer e, bir gün toprağa kavuştuğumuzda o boşluk dolu değilse sorgulamamız gereken çok şey var demektir. Çünkü o boşluğu doldurabildiğimizde bir vicdan, bir bakış açısı, bir eser bırakıp gidiyoruz. Bu ile bir kitap olmak zorunda değil. Bahsettiğim sadece sanatsal eser değil. İnsan olarak dokunduğumuz her yerde, iletişime geçtiğimiz her insanda, her bireyde, her çocukta bir iz bırakmayı kastediyorum. Bu e, öğretmenliğin bana getirdiği bir gözlem. Çocukların nasıl yetiştiğini, nasıl evrildiğini, onlarda bıraktığımız izlerin nasıl etkiler yarattığını gösteriyor. Hep söylüyorum, istemek, değişmek ve bu isterken değişi, değişeceğimiz alanlarda da sorgulamak, popülist yaklaşımlardan biraz uzaklaşmak, dünyanın, toplumun, insanın bireysel acılarını, bireysel sorunlarını Dile getirmek, dile getiren eserleri seçmek gerektiğini düşünüyorum. Ben okurken, yazarken buna dikkat ediyorum. Ve eğer bunu yapabilirsek her birimiz mutlaka birilerinde fark yaratıyoruz. Bir kişiyle başlıyor zaten her şey. Kendimizle başlıyor, sonra dokunduğumuz bireylerle devam ediyor. Dedim ya, önce ben öğretmenim ve bu öğretmenlik sürecinin e, yazarlığıma kattığı çok şey var. Çünkü insanın nasıl değişebildiğini, nasıl gelişebildiğini ve nasıl yok olabildiğini, yaşarken yok olabildiğini görüyorum ben. Yaşarken yok olmak çok tehlikeli. O yüzden var olabilmek için sadece üretkenlik anlamında demiyorum, okurken dahi okuduklarımızı doğru seçmemiz gerekiyor. Ben öğretmen olarak rehberlik ediyorum. Ve rehberlik ettiğim öğrencilerimde, çevremde, eşimde, dostumda, arkadaşımda değişik, değişikliği görüyorum. O yüzden herkesin dileği bunu yapmaya çalışması.